Değilim.
Ay iyi, şükürler olsun.
Sen geldin ama o buzdolabı benim de boyamam lazım.
Gel, gel, gel.
<laughs>
Bak ne kadar kolay olduğunu herkes görsün.
Griydi bu, griydi bu buzdolabı. Griydi bu. Bak ne hale geldi.
Bu kadar, bak bu kadar sürüyorsun işte.
Şimdi böyle başlıyoruz yani böyle bir...
Evet. Bu.
Yalnız ben sonra öğreneyim onu ne kullandığınızı, ben de evdeki dolabımı boyayayım.
Tabii.
Bu renk mi kalacak peki? Üstüne falan ne geçecek?
Siyah olacak, siyah mat bir buzdolabımız olacak.
Siyah.
Tıpkı dışarıda o çok pahalı olan ankastre buzdolapları gibi hiçbir şekilde zarar görüp etkilenmeyen şahane bir buzdolabımız olacak.
Gibi.
Özellikle evlerde vardır ya hani böyle eski buzdolapları, işte onları böyle tamir edemeyiz, şey yapamayız, hatta böyle sararır siyahın beyazlar. Boyayın siyahı mis gibi çıksın.
Sonrası da çok önemli.
Şahane.
En son nasıl görüneceği de çok çok önemli. Bazen torpil yapışıyormuşum burada.
Mat ve çok güzel gözükecek ama aman yok, yok.
Yok değil mi öyle bir şey? Ha, tamam.
Şimdi bu rezalet katımız. Bunu lütfen özellikle belirtmek istiyorum. İlk katta boyama yapmanın sırrı bu. İlk katta eğer ki biz burayı boyayıp kapatmaya çalışırsak o boya sağlam ve uzun ömürlü olmaz.